Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA San Andreas zombi modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Öncelikle Google'ye giriyorsunuz. Buraya Left 4 Dead SA APK Play Mod Play, pardon yanlış yazdım. Play Mod diyorsunuz. Bakın bu yazdığımın tıpatıp aynısını yazıyorsunuz. Sonra bunu bakın bu en üstte bir tane çıkacak. Bunu yüklüyorsunuz, basıyorsunuz. Bakın burada Ordinary Download var. Sıradan indirme. Ona basıyorsunuz. Sizi reklama yolluyor. Reklamdan çıkıyorsunuz tabii ki de. Download, bakın yine reklam. Çok fazla reklam var. Bakın burada indirmek butonu var. Ona basıyorsunuz. Yine reklam atıyor. Çıkıyorsunuz. Basıyorsunuz bir daha. Bakın dosya indiriliyor. Şimdi size oyunun içini de göstereceğim. Oyun yüklendi arkadaşlar. Şimdi oyunun içeriğini size göstereceğim. Bakın giriyorsunuz, oyun bu. Açılıyor. Bakın offline'a basıyorsunuz. Bakın Start Game'e basacaksınız. Start Game. New Game. Bakın arkadaşlar, istediğiniz modu seçebilirsiniz. Ben developer modunu seçeceğim. Bakın karakterler EAST. Kurulum gerektiren bir oyun değil. Arkadaşlar bu arada ben de o kadar emek veriyorum. Sizler için oyunlar buluyorum. Siz de bir like atıp like aboneyi çok yormayın be. Bir tuşa basacaksınız. Like abone basacaksınız. Start diyorum. Bakın zombi sistem. Zombileri çağırıyorum. Bakın zombiler geldi. Ben o kadar size mod kuruyorum. Şey yapıyorum. Siz de bir like'ı bir aboneyi çok görmezsiniz. Sevinirim. Bir like atıp bir abone olursunuz. Bakın burada bir zombi var. Şimdi kafasına değmedi. Onu testereyle öldüreceğim. Bakın arkadaşlar zombi. Bizi görmedi. Bakın öldürdüm. Bakın zombiler hepsi her yerdeler. Bakın bana geliyor. Bakın onu da öldürdüm. İsterseniz Z tanka basıp mutant da çağırabilirsiniz. Büyük mutantları çağırabilirsiniz. Bakın geliyor orada karşıda. Bunu asla öldüremezsiniz arkadaşlar. Bunu asla öldüremezsiniz. Bakın size bir vuruyor, canınızın yarısı gidiyor. Bakın sizi öldürdü.
Mod bu kadardı arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.